Telefonlar artık hayatımızın bir parçası ve o kadar çok özellikleri var ki biz sadece bazılarını kullanmakla yetiniyoruz. İşte birçok kişinin bilmediği bazı özellikler. Duymayan Kalmasın kanalına hoş geldiniz. Cep telefonunun 7 gizli özelliğiyle sizlere iyi seyirler diliyorum. Bu işlem için ihtiyacınız olan tek şey bir ara kablodur. Bu kablo yardımıyla cihazınızı bir bilgisayarmış gibi kullanabilir ve USB ile bilgisayara ya da laptopa bağlanabilen her donanımı tablet ya da telefonunuzda bağlayabilirsiniz. Harici olarak bağladığınız gamepad ve oyun konsollarını zaten saymaya gerek yoktur sanırım. Aslında bu sayede Android'in serbestliğini ve sınırsızlığını daha çok anlayabiliyoruz. Şarj süresini uzatmak için telefonlarda tamamen siyah arka plan kullanmalısınız. Ancak ekranınız AMOLED ekran olmak zorunda. Genellikle ekran teknolojileri siyah rengi normal bir renk gibi yansıtırken AMOLED ekranlar siyah rengi vermek için piksellerini kapatıyor. Böylelikle ekstra batarya harcamıyor. Uyumadan önce müzik dinlemeyi seviyor ancak ilerleyen zamanda müziği kapatmadan uykuya dalıyor musunuz? Bu durumdan dolayı rahatsızlık duyuyor ve nasıl üstesinden gelebilirim sorusunun cevabını arıyorsanız işte cevabı. Müzik uyku zamanlayıcı özelliği sayesinde otomatik olarak belirlenen süre içerisinde çalan müziğin kapatılmasını sağlayabilirsiniz. Kayıp veya çalınmış telefonunuzu bulmanın kolay bir yolu var. Bunun için öncelikle telefonunuzda bulunan Google ayarlarına girmeniz gerekiyor. Açılacak yeni pencerede Android cihaz yöneticisi seçeneklerine girin. Karşınıza iki seçenek çıkacak. Bu cihazın konumu uzaktan belirle ve uzaktan kilitlemeye ve fabrika ayarlarını sıfırlamaya izin ver. Bundan sonrası oldukça basit. Telefonunuz çalındığında Android cihaz yöneticisi sitesine girmeniz gerekiyor. Buradan birçok seçenekle telefonun nerede olduğunu bulabilirsiniz. Telefonunuzdan ayarlar, genel, uygulama yöneticisinden kullandığınız uygulama üzerine gelin. Örneğin Facebook, ön belleği temizle seçeneğine basarak ön bellek temizlenmiş olacaktır. Aynı şekilde diğerlerini de temizleyin. Temizleme işlemini her gün yapın. Cihazınızın hızında gözle görülür artış olduğu göreceksiniz. Ayrıca kullanmadığınız uygulamaları çalışanlar bölümünden kapatın. Matematikle arası iyi olmayanlardansanız artık bu sorunun da çözümü var. Zira akıllı telefonunuza yükleyeceğiniz bir uygulama ile problemlerin çözümü artık cebinizde. Bu uygulama kullanıcıların fotoğrafını çektikleri matematik işlemlerinin sonucunu gösteriyor. Bir kağıdın üzerine yazılı olan matematik sorusunu uygulamayı açtıktan sonra karşınıza gelen kutucuğun içine girecek şekilde fotoğraflayın ve sonuç ekranda.
Evinizde kolaylıkla yapabileceğiniz bu proje ile akıllı cep telefonunuzu 3 boyutlu bir hologram projeksiyonu haline getirebilirsiniz. İhtiyacınız olacak malzemeler ise yalnızca CD kabı, maket bıçağı veya benzeri keskin bir bıçak, cetvel, tükenmez kalem, bant ve yapıştırıcı ile kareli bir kağıt. CD kapağını piramit şeklinde kesip birleştirdikten sonra bunu telefonun ortasına koyuyorsunuz. Daha sonra telefondan hologram videosu açıp izleyin. Ortam karanlık olursa etkisi daha çok olacaktır. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere bir soru. Bir duvarın üzerinde 5 adet kuş duruyor. O sırada orada geçmekte olan bir avcı tüfeğini ateşleyip ikisini vuruyor. Geriye kaç kuş kalır? Cevapları yorumlarda yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bulmaca ve Duymayan Kalmasın kanallarıma da abone olabilirsiniz.